Ya akıllı olan sendin, kafası çalışan sendin. Daha göremedik şu kafanın bir kere çalıştığını. Abi, kadın süper teklifte bulunmuş sana. Yurt dışına yollayacağım demiş, master demiş, doktora demiş. Daha ne istiyorsun ya?
Ne oldu lan? Sabah nefret ediyordun, şimdi abi mi olduk?
Şoktaydım ben sabah. Hala inanamıyorum ya. Hala inanamıyorum. Hala abim benim katil.
Sus lan. Sus.
Ya ortaya çıkarsa ne olacak? Gireceksin hapse.
Zafer çok konuşuyorsun, sus.
Bak. Bak bu olay patlak vermeden Tuna Hanım'ın teklifini kabul et. Beni de yanına al. Gidelim buralardan, kurtulalım şu işten.
Ben bir yere gitmiyorum Zafer. Duydun mu?
Ben burada yaşayamam artık. Her şey çok fazla gelmeye başladı. Ya bak benim sırtıma öyle büyük bindirdin ki sen.
Ben mi dedim lan burnunu işlerime sok diye? Karıştırmasaydın bilgisayarımı o zaman.
Ben senin kozun elinden gitmesin diye uğraşıyordum. Arif polise gidiyor diye haber verirken de bunu düşünüyordum ama ben nereden bileyim senin bu kadar ileri gideceğini.
Zafer çok konuştun. Çok. Kes.
Abi, şantaj başka şey. Adam öldürmek...
Sus lan.
Adam öldürmek başka şey.
Zafer. Sus. Bak duyacaklar. Sus.
Bu durumda susmak da suç. Susarsan suça ortak olmuşsun demektir. Ben bu eziklikle nasıl yaşayacağım? Beni de al yanına. Gidelim buralardan, kurtulalım şu pislikten. Bak, Tuna Hanım'dan daha fazla para istersin. Nasıl olsa verecek sana.
Benim istediğim para değil ki aslanım. Ben Deniz'i istiyorum.
Ev biraz büyük ama daha önce büyük evlerde çalıştıysan alışırsın hemen.
Aslında ben daha önceden pazarlama işiyle uğraşıyordum.
Pazarlama, aa.
Evet, yani hiç böyle bir deneyimim olmadı.
Öyle mi?
İstanbul'da da yeni olduğum için böyle kalacak yerim olsun istedim. O yüzden buraya geldim.
Nereden geliyorsun sen?
İzmir'den.
Ne kadar çok İzmirli oldu. Manevi amcamın ailesi de oradan geldi. Onlar şimdi komşu oldular bize.
Aa, öyle mi? Demek başka evler de var burada.
Yok, bir ev var, o da korunun öbür tarafında zaten. Aa, Yılmaz'ı nereden tanıyorsun sen?
Eski, çok eski arkadaşım benim.
Peki. Bak şimdi buraları yatak odaları ama önce Deniz'in odasından başlayalım. Hadi gel.
Bir dakika. Bir dakika. Geldim.
Denizciğim.
Merhaba.
Ayça Deniz.
Deniz evimizin kraliçesi, bu da onun güzel prenses odası. Ayça da bundan sonra evin idaresiyle ilgilenecek.
Ha öyle mi? Hayırlı olsun. O zaman hoş geldin evimize.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
O zaman biz turumuza devam edelim.
Tamam.
Görüşürüz. Gel.
Beş dakikaya koruda buluşalım mı?
Deniz yavaş <laughs> yavaş dur dur.
Ay.
Dur yavaş. Hoş geldin.
Ay. Ay çok koştum nefes nefese. Ay, çok vaktim yok. Seni görmeden gitmek istemedim.
Sen şu, şu an mı gidiyorsun?
Hı hı, yani çıkacağım birazdan.
Bu, bu kadar erken beklemiyordum ya.
Ay, dedim ya, ne kadar erken o kadar iyi benim için.
Ondan zaten bir şey demiyorum yoksa...
Yoksa ne?
Keşke dur diyebilseydim sana.
Sakın deme.
Deniz.
Cem, daha fazla zorlaştırma lütfen, gitmem lazım.
Tamam. Sen var nereye gidiyorsun onu söyle. Ya artık söyle yani, kimseye söylemeyeceğim merak etme.
Londra. Üç saat sonra kalkıyor uçağım.
Geleyim mi sen de havaalanına?
Hı hı. Burada vedalaşalım.
Ya da sevmem bu sözcükleri ama. Ben sen gidince ne yapacağım ya? Sırdaş. Özleyeceğim ben seni. Vallahi bak.
Telefonumu almıyorum. Arayamayacağım yani en azından bir süre.
Bir gün ararsın artık.
Arayacağım.
Bekleyeceğim ben de.
Ne yapıyorsun ya sen?
Ya ne yapıyorsun Mete?
Bir yere mi gidiyorsun? Kaçıyor musun buradan?
Ya Mete git buradan.
O herife sarıldın. Bana veda etmeden gideceksin öyle mi?
Ya Mete git.
Ben senin öyle kuş gibi uçup gitmene izin verir miyim sandın Deniz? Ya sen bu kadar aptal mısın?
Saçma sapan konuşma be.
Gerçi aptalsın. Seni ne kadar sevdiğimi anlamayacak kadar da aptalsın.
Ya şu haline bak. Seven insan böyle yapar mı?
Sen bana ihanet etmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı Deniz.
Ya Mete git. Bak elinde hiçbir şey kalmadı. Sen beni rahatsız edemezsin artık.
Öyle mi? Bu kadar emin olma bence. O annen de sen de beni o kadar hafife aldınız ki. Ben o kadar kolay silecek bir adam değilim Deniz Hanım. Elimde hala çok şey var.
Blöf yapıyorsun Mete.
Res çekiyorum.
Şimdi annenin de kendinin de o hapiste çürümesini istemiyorsan ne diyorsam harfiyen yapacaksın. Yoksa, yoksa o video polisten önce Melek Özden'in eline geçer. Ki zaten valizin hazır. Anneni de alır yanına. Doğru Kodes'e gidersin. Duydun mu? Duydun mu?